Arkadaşlar merhabalar. Virajda çok yapılan hatalardan bahsedeceğim. Birincisi erken girmek. Açılmamak için korkup buradan viraja giriyorsun. Bak o viraj seni nereye çıkarıyor. Gördün mü? Tekrar. Tekrar. Bak. Burada korkuyorsun. Buradan viraja giriyorsun. Girdin. Bak burası apex. Hop buraya çıkıyorsun. Anladın mı? Aynı yolda göstereyim. Aynı yolda göstereyim. Daha mantıklı. Oraya kadar bir de zaten benzinim yok. Kameranın da şarjı yok. yüzde yirmi. Aynı yere şuradan girsen ne olur? Bak. Gördün mü? Yolla beraber eğilmeniz lazım. Yolla beraber. Yoldan önce değil. Apex nedir? Apex virajın içine en yakın olduğunuz nokta. Apex nerede oluyor? Tam çıkışınızın önünde. Burası apex. Karşısı çıkış çünkü. Bir daha. Bak yolla beraber. Bunu anladık değil mi bak? Gidiyor gidiyor yol eğildi. Yolla beraber. Bir daha. Bir daha. Gidiyor gidiyor gidiyor. Hala değil, hala değil, hala değil. Eğildi. Ben de eğildim. Bak ben hiçbir şey yapmıyorum şu anda motora. Bak hiçbir şey yapmıyorum. Frenledim. Motoru yatırdım. Yine hiçbir şey yapmıyorum. İzle. Bak hiçbir inputum yok motora. Motor sadece kendisi dönüyor. Başta verdim kontrasını. Motor kendini virajın içine doğru düzeltiyor. Kontra vermeye devam etmiyorum. İzle. Egzajere edeceğim. Kontrayı verdim. Başka kontrayla işim yok. Sadece motoru sabit tutacağım. Sabit hız. Çıkış. Şimdi. Bir daha. Bak eğildi yol. Gördün mü? Açılacağım diye heyecan yapıp korkup karşıya gitmeyeyim diye heyecan yapıp korkup viraja erken girdiğiniz zaman kelimenin tam anlamıyla korktuğunuz başınıza geliyor arkadaşlar. Kelimenin tam anlamıyla. Bak. Bak şimdiden Apex'e giriyorsun. Apex'e girersen buraya çıkarsın babacığım. Anladın mı? Apex sizin virajın içerisinde virajın pardon virajın içine en yakın olduğunuz nokta. Bak neresi Apex? Şuraya ne kadar yaklaştığım ana bak, virajın çıkışına kadar. Burası Apex işte. Karşısı da çıkış noktanız. Apex'inizi geciktirmeniz lazım. Ne demeye çalışıyorum? Bak girdim. Ölü ölmem. O kanka şeyle yirmi ile falan gitsene.
Bak Apex'i izle, izle. Apex hala yok. Hiçbir şey görmüyorum, hiçbir şey görmüyorum. Gazım sabit, bakıyorum. Baktım. Burası Apex. Orası da çıkış. Bir daha. Bak. Girdim. Apex. E, çıkışınızdan hemen sonra olması lazım Apex'in. <laughs> Erken girme mevzusunu anladık değil mi? Yolla beraber eğiliyoruz. Viraja erken girmeyin. Erken girerseniz buraya çıkarsınız. Bak, yolla beraber yaptım. Bekliyorum, hala bekliyorum. Sabit, sabit gaz, sabit gaz. Şimdi. Bekliyorum, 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 bekliyorum. Şimdi. Gazı açmak demek hızlanmak demek arkadaşlar. Gazı açmak demek hızlanmak demek. Bizim açtığımız buradaki gaz ne? Neutral throttle. Yani sabit gaz. Bizimkiler anladığım kadarıyla destek gazı diyorlar buna. Denebilir, olabilir. Bir diğer konu. Bu arada e, fren yapmaktan korktuğunuz için de böyle giriyor olabilirsiniz. Yani şuradan girmiyorsunuz da. Bak burası Apex işte. Gördün mü? Daha nasıl egzecere edeyim? Beyaz çizginin üzerinden gidiyorum anasını satayım. Bak Apex'le alakam yok, alakam yok, alakam yok. Burası Apex işte. Kamera açısından ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Bunu birkaç sebepten yapıyor olabilirsiniz. Dediğim gibi açığa gitmekten korktuğunuz için erkenden virajın içine giriyor olabilirsiniz. Fren yapmayı bilmiyorsunuzdur virajın içindeyken veya trail braking bilmiyorsunuzdur. Bunu yapıyor olabilirsiniz. Birçok sebebi olabilir ama dediğim gibi bunun en güzel tarifi bu. Yolla beraber eğilin. Bak yol eğildi. Hiçbir şey yapmıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Apex'e girdim. Gazı açtım. Yine. Bak. Bir şey dikkatinizi çekiyor mu? Elim hala frende. Ve yavaşlıyorum. Her şey tamam mı? Freni bıraktım. Bu da trail braking. Şimdi bunun yanı sıra tamam, viraja erken girme mevzusunu bir kenara bırakalım. Motor frenine çok güveniyorsunuz. Bak şimdi. Kaçla giriyorum ben buraya? seksen sekizle mi girdim? Tamam. Tamam. seksen sekizle girdim. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Hızlıca. yüzde on üç şarj ne ya?
Hızlanacağım. Sadece motor freninin beni yavaşlatmasını bekleyeceğim. Motor freni. Anca. Anca. Neden? E, vites attım, onu yaptım, bunu yaptım. Şuraya gidiyoruz şimdi. Hızlanıyorum, hızlanıyorum, hızlanıyorum. Burayı da doksanla gireceğimi varsayalım. Motor freni. Ne yaptı bana abi motor freni? Virajın içine girdim, elli kilometreye yeni düştüm ya. Virajdan çıkıyorum elli kilometreye. Motor frenine çok güveniyorsunuz. Bunun gibi yokuş yukarı yollarda evet motor freninin bir tık daha size faydası olabilir. Ama sizin asıl güvenmeniz gereken frenleriniz normal ön arka frenleriniz. Bak, ben buraya elli ile girmek istiyorum. Virajın dibindeyim. elliye kadar düşmeme ile gerek kalmadı. Şimdi yol çok geniş olduğu için e, beni de bağışlayın. Tamamen kafamdan atıyorum hızları yani. Bak, girdim. Yavaşlamak istedim. Okey. Motor freni bu etkiyi yaratabilir miydi bende? Bak. Trail braking izle. Frendeyim, frendeyim, frendeyim. Hala frendeyim, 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 frendeyim. Gaz. Bütün viraj boyunca fren yaptım. Yavaşça smooth bir input. Yavaş. Motor frenine çok güveniyorsunuz. Yapmayın. Normal frenlerinizi öğrenin. Kullanmayı öğrenin. Normalde kullanmayı öğrenin. İşte gidiyorsun. Laps. Kaçla? Kaçla gideceğiz? elli altı. Ne kadar sürdü durmam? Saniyesinden bakarız. Normal fren yapmayı öğrenin. Daha anlattım size. Fren yapmayı öğrendikten sonra virajın içinde fren yapmak, zaten mantığını kavradıktan sonra bak. Gidiyorsun ya. Bir şey çıkacak karşına. Frenleyebilirsin. Bak frenledikçe nereye gidiyorsun bak. Bak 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 bak. Gördün mü? Neden? Yavaşlamak sizin radius'unuzu, çemberinizin çapını küçültür. Bu aklınızda olsun. Rica ediyorum. Saçma sapan şeyleri dinlemeyi bırakın. Saçma sapan şeylere inanmayı bırakın. Rica ediyorum.
Ya zeytin fiyatından bahsetmiyorsunuz arkadaşlar. Yorum yaptığınız şey zeytin fiyatı değil veya doların sizin hayatınızdaki etkisi değil. İşte arka frene sıktığımız zaman virajda işte götü atar motorun da al sana arka fren al. Al. İşte yok efendim gaz verirken bak bak bu da var. Gaz verirken arka frene basacakmışız da bak böyle böyle sürekli gaz verip arka frene basıyormuşuz. Bak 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 bak. Bak. Şu an ben tutuyorum motoru ha. Bak aynısını yapacağım motoru tutmadan. İzle. Gaz verip arka frene basacağım. İzle. Ha, hızlanmamız lazımmış ya sürekli. İnşallah karşıdan araba gelmez, ölmeyiz. Bak tutmuyorum motoru. Gaz verip al nereye gidiyor motor. Ne gazın? Şarjım bitmeyeydi iyiydi. Bir şey daha söylemem lazım. Arkadaşlar yeterince ileri bakmıyorsunuz. Bu virajda iki şeye sebep oluyor. Bir, gittiğinizden daha hızlı gittiğinizi size düşündürür. Bunu arabada da deneyebilirsiniz. Giderken bir yola bakın böyle. Önünüze bakın. Bir de kafayı kaldırıp yolun ilerisine doğru bakın. Neredeyse hiç gitmiyormuşsunuz gibi hissedersiniz hatta. Ne e, şeyi, ne hızlı gitmesi. Daha da önemli olan, yeterince ileri bakmadığınız zaman olası tehditleri çok geç görüyorsunuz. Şöyle ki, atıyorum yolda bir şey olsa da göstersem. Bak, yolda bir şey yok. Bak ben şu anda yolun çıkışına bakıyorum. O arabanın kıçına doğru bakıyorum yani. Lastiklerinin önüne doğru. Hatta daha da önüne. Arabanın da önüne bakıyorum şu anda. Neden? Yolun ilerisini görebiliyorum. Görebildiğiniz noktaya kadar bakın. Bakıp geriye doğru tarama yapmanız lazım. Anlatabildim mi? Geriye doğru tararsanız hiçbir problem yok. Zaten ileride de baktınız. Hani bir şey olmadığını görüyorsunuz ileri baktığınız için. Bir de aman gözümden bir şey kaçmış mıdır acaba diye şöyle hızlı bak, gördün mü? Şimdi bunu şu mu, şu kadar bakıyor olsam yolun ilerisine, onu zamanında görüp tepki vermem imkansız. İmkan. Bir de konuşuyordum, dikkatim dağınıktı yani ona rağmen. Anlatabildim mi? Olabildiğince ileri bakıyoruz. Bak yolun sonuna bakıyorum ben. Yolun bittiği yere. Arada bir şöyle geriye doğru bir tarıyorum. Oraya bakıyorum, geriye doğru tarıyorum. Oraya bakıyorum, geriye doğru tarıyorum. Olası tehlikeleri daha erken görmenizi sağlar.
Ayrıca bunu yapmak, yani ileriye doğru bakıp sürekli geriye doğru tarama yapmak, gözleriniz çok hızlı hareket edeceği için beyninizi de daha hızlı çalışmaya ve daha hızlı tepki vermeye zorlar. Bu da bir avantajı. <clears throat> Arkadaşlar rica ediyorum. Rica ediyorum, duyduğunuz, bildiğiniz saçma sapan şeylerin peşinden gitmeyin. Rica ediyorum. Çünkü burada konuştuğumuz şeyler sizin e, zeytin üzerine yapacağınız yorumlar değil. Bu arkasında inanılmaz durduğunuz mevzular, ısrarla direttiğiniz konular. Ya zeytin hakkında yorum yapmıyoruz ya da doların sizin hayatınızdaki etkisini konuşmuyoruz. Bahsettiğimiz şey nasıl bir şey biliyor musun? Yanlış yapıldığında senin ölümüne sebep olabilecek bir şey. Ölümüne. Bundan daha ciddi bir şey var mı ya? Yok efendim işte arka frene basınca o oluyor. Yok efendim ön frene basınca bu oluyor. Bir dünya, bir dünya şey söylüyorsunuz bana. Yahu zaten burada size anlattığım şeyleri her zaman söylüyorum. Gidin kendiniz deneyin. Gidin ya. Gidin kendiniz deneyin, kendiniz görün. Zaten sizi tehlikeye sokacak tehlikeli bir şey e, yapmanızı söylemiyorum ben size. İşte teker şöyle yapılır gibi bir şey anlatmıyorum. Diyorum ki gidin fren çalışın. Frene yavaş yavaş, yavaşça böyle yedire yedire, anladın mı? Sıktıkça sıkacaksın böyle. Yedire yedire sıkmayı öğrenin. Sonra gidin aynı fren tekniğini virajın içindeyken deneyin. Yavaşça bir fren yapın. Dokunun frene. Bunlar hep yavaş yavaş. Kimse size demiyor ki işte frende e, e, virajda dizini yere koydun, gidiyorsun, sık bakayım freni ne olacak. Öyle bir şey yok. Şurayı dönerken mesela küçük küçük bir dene bakalım. Şu frene şöyle bir dokun. Bir bak nasıl hissettiriyor sana. Kendiniz deneye deneye görün bunları. Bana inanmayın. Bunu her zaman söylüyorum. Bana inanmayın. Kimseye inanmayın. Biri size bir bilgi verdiği zaman kendinizi tehlikeye atmadan, bunun altını çizmek lazım. Kendinizi tehlikeye atmadan gidin deneyin onu. Her neyse artık o. Deneyip kendiniz görün. Eğer doğruysa zaten amacınıza hizmet edecek demek. Eğer yanlışsa, yine altını çiziyorum, tehlikeli bir şey denemeyin. Atıyorum panik fren. Ne diyorum? E, arka frenin ezilmesi ve hiç bırakılmaması gerektiğini söyleyen ileri sürüş eğitimleri, eğitim eğitmenleri var ya bu memlekette. Gidin abi ölçün. Size Instagram'da orada burada anlattığım panik freni deneyin. Bir ölçün ne kadar da durdunuz aynı hızda. Bir de öyle deneyin. Gidin deneyin ve görün. Hiçbir şeye inanmak zorunda değilsiniz. Ha, ama şunu unutmayın. Hayatta kalmak istiyorsanız eğer en doğru olanı yapmak zorundasınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.